Sevgili dostum, Osman Kavala ve on büyükelçi gündemleriyle hep birlikteyiz. Bu konuyla ilgili detaylara geçmeden önce şunu ifade etmek isterim. Yeni Dünya Partisi olarak bizim siyasetimizin temelinde adalet vardır ve milli şuur mefkuresi vardır. Yaptığımız her siyasi çalışmayı bu milli şuurla yapıyoruz. Bu milli şuur kavramının ne demek olduğunu anlayamadan, bilemeden söylediklerimizi ve yaptıklarımızı doğru düşünmek ne yazık ki mümkün değildir. O yüzden bu söyleyeceklerimizi anlayabilmek için milli şuurun ne demek olduğunu bilmekte fayda var. Ve Yeni Dünya Partisi olarak bizim karakterimizde ve kimliğimizde olan milli şuurla siyaset yapmak, anti-kapitalist, anti-emperyalist, anti-siyonist bir kimlikle siyaset yaptığımızı bilmek ve tam bağımsız Türkiye'ye, özgür bir Türkiye'ye kavuşma isteğimizle siyaset yaptığımızı bilmek, söylediklerimizi ve yaptıklarımızı daha anlamlı ve doğru yere konumlandırmak için yardımcı olacaktır. Sevgili dostum, Osman Kavala demek, Soros'un Türkiye şefi demek. Soros demek temelinde ve arkasında organize Siyonist güçlerin bir araya gelerek desteklediği ve bu Siyonist emellere hizmet eden bir kişi ve buna bağlı kuruluşlar demek. Soros demek meşru demokrasi ve meşru seçimlerle seçilmiş olan yönetimlerin darbelerle, askeri darbelerle, ekonomik darbe darbelerle, terör ve başka türlü darbelerle değiştirilmesi, yıkılması demek. Yani Soros demek darbe demek. Yani Soros demek zulüm demek. Soros demek sömürü demek. İşte Soros'un Türkiye şefi olan Osman Kavala'nın Gezi eylemlerindeki rolünü, yönlendirme etkisini ve finans gücünü herkes apaçık görmüş durumdadır. Gezi bir anlamda sivil bir ayaklanma çabası amacıyla yapılmış ve darbe girişiminin altyapısını oluşturmak için yapılmış ve dahi o dönem bile Başbakanlığa bağlı Dolmabahçe Sarayı'nın basılmaya ve ele geçirilmeye çalışıldığı bir dönem olduğunu hepimiz biliyoruz. Yani Gezi masum bir eylem değildi. Oradaki iyi niyetle ağacı, yeşili ve şehrini korumaya giden gençleri sabote ettiler, manipüle ettiler, yalan ve algıyla onları yöneterek onları bir sivil darbenin bir parçası haline yapmaya çalıştılar. İşte Osman Kavala demek bu sivil darbenin en önemli yapı taşı demek.
Osman Kavala demek Soros'un Türkiye şefi demek. Bunları doğru yerine koymadan, bunları bir şey, bu şekilde anlamadan bu konuyla ilgili söyleyeceğimiz ve yapacağımız her şey beyhude olmuş olur. Biz Soros'un dünya egemenliğine, Soros'un açık toplum vakıfları ve diğer vakıf ve derneklerle dünyada yaptığı bu adaletsizliği, bu darbeleri kınıyoruz ve buna karşı çıkıyoruz. Ve Türkiye olarak hem Gezi Parkı'nda hem on beş Temmuz'da halkımız bu Soros'a ve Soros'un uşaklarına geçit vermemiştir. Bundan dolayı da halkımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. İşte Osman Kavala demek Soros demek olduğundan ve Soros dünya siyonizminin uşağı olduğundan işte bugün on büyükelçi, on devletin büyükelçisi bir araya gelerek ülkemize diplomatik bir nota vermişlerdir ve organize diplomatik bir saldırı gerçekleştirmişlerdir. on büyükelçi bunlar kendi ülkeleriyle doğrudan ilgili olan bir meseleyle bir araya gelmemişler. A- Amerika, Avustralya, Yeni Zelanda, İsveç, Hollanda, Almanya, Fransa, vesaire Finlandiya, Norveç bu ülkelerin Osman Kavala'yla doğrudan nasıl bir ilişkisi var ki bunlar Osman Kavala için bir araya gelip organize olarak bir araya gelerek bir bildiri yayınlama ve bunu Türkiye'ye karşı bir nota olarak kullanma amacına neden girmişlerdir? İşte bu arkadaki Soros'un ne demek olduğunu anlamadan ve Osman Kavala'nın Soros'un şefi olduğunu anlamadan bu birbirinden uzak ve birbirinden farklıymış gibi gözüken ülkelerin büyükelçilerinin bir araya gelerek Türkiye'ye karşı diplomatik bir ayar vermeye çalışmaları, diplomatik bir saldırıda bulunmaları anlaşılmaz. Biz bunun ne demek olduğunu çok iyi biliyoruz. Tam bağımsız Türkiye, özgür Türkiye ve büyük Türkiye'ye doğru ilerlerken tekrar Avrupa ve Batı Türkiye'nin kollarına ve ayaklarına prangalar takarak Türkiye'nin yükselişini ve ilerlemesini durdurmak istiyorlar. İşte o yüzden bu on büyükelçinin yaptığı bizim açımızdan bu şekilde değerlendiriliyor. Ve bu on büyükelçinin sınır dışı edilmesinin, istenmeyen adam ilan edilmesinin çok doğru ve yerinde olduğunu ifade ediyoruz. Ve bununla beraber bu on büyükelçinin bir daha Türkiye'ye girişlerine izin verilmemeli, bunların Türkiye'ye ayak basmalarına engel olunmalıdır. Türkiye olarak tam bağımsız olmak istiyorsak, Türkiye olarak bağımsız ve özgür bir ülke olmak istiyorsak, artık Amerika'nın, artık Avrupa'nın yönettiği, hükmettiği bir ülke olmaktan çıkmak istiyorsak, bize bu saldırılarda bulunan Siyonizme ve Emperyalizme uşaklık eden bu insanları bizim artık Türkiye topraklarına giriş yapmalarına izin vermememiz lazım. Vermememiz lazım. Sevgili dostum, bu cesur ve radikal kararlar ve adımlar atılmadan tam bağımsız ve özgür Türkiye'ye ulaşamayız. Şu anda Türkiye özgürlük ve bağımsızlık yolunda son derece hızlı bir şekilde ilerlerken ve bu yolda güçlü adımlar atarken bu Avrupa'nın ve Amerika'nın ve dahi Siyonizmin buna engel olmasına izin vermemeliyiz. Cesur olmalıyız, radikal kararlar almalıyız. Sevgili dostum, toparlayarak son olarak, özet olarak şunu ifade ediyoruz. Osman Kavala demek Soros demek. Soros demek dünya Siyonizmine hizmetkar olmuş, uşaklık etmiş kirli bir adam demek. Ülkelere darbeler yapan, ülkelerin yönetimleri haksız, hukuksuz bir şekilde değiştiren kirli bir adam demek. Osman Kavala demek Soros'un Türkiye şefi demek. O da Soros kadar kirlidir ve Soros kadar Türkiye üzerinde kirli emelleri vardır ve iktidarı düşürmek ve iktidarı yıkmak amacıyla hazırlık yapmaktalar. İşte bu on büyükelçinin Soros'un şefine Osman Kavala'ya sahip çıkmasının sebebi de budur. Ve bu on büyükelçi sınır dışı edilmeli ve bir daha Türkiye girişlerine izin verilmemeli. Bizim kendi iç yargı yollarımız vardır ve bizim kendi iç meselemiz vardır. Bu büyükelçiler Türkiye'nin iç meselelerine doğrudan müdahale etmişlerdir. Türkiye siyasi ayar vermeye çalışmışlardır ve Türkiye'de iktidara gözdağı vermeye çalışmışlardır. Milli şuurla siyaset yapan siyasetçiler olarak, Yeni Dünya Partisi olarak Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz adına ve milletimiz adına bu yapılanı kabul etmiyoruz, şiddetle kınıyoruz. Sevgili dostum, bu duygu ve düşüncelerle sana ve ailene esenlikler diliyorum.